Ben Cahit Arf. 1910 yılında Selanik'te doğdum. Orada Balkan Savaşları'nın sebebiyle İstanbul'a taşındık. Orada 4. sınıftayken matematikle hiç ilgim yoktu. Orada biraz eğitim gördükten sonra İzmir'e taşınma kararı aldık. Yine matematikte bir aram biraz biraz vardı. Bir hoca görmüştüm. Bu hoca benim hayatımı değiştirdi. Bu hoca sayesinde matematiği çok, işlemleri çok kolay çözmeye başladım. Sonra ben dil dersini de severdim. Matematikle aram olmazken. Arada bizim evin önünde şeyler olurdu, bir gösteriler. Dama çıkar izlerdik. Bir keresinde Fransızca bir kulüp gelmişti. Ben Fransızcayı biliyordum ama birazcık. Tam anlamıyordum ne konuşulduğunu. Bir gün beni Fransa'ya yollama kararı aldılar. 3 senelik bir okulu 2 senede bitirdim. Geldiğimde, ülkeme döndüğümde cetvel ve pergelle yıldız çizmeye çalıştım. Çok zor geliyordu, yapamıyordum. Yapabiliyordum ama benziyordu, içime sinmiyordu. Yine yapmaya çalışıyordum. Sonra Galatasaray Lisesi'nde öğretmenlik yaptım. Orada şeyler var. Bazı öğrenciler matematiğin çok zor olduğunu söylerdiler. Bazıları severdi, bazıları sevmezdi. Hiç ilgi göstermezdiler. Ben onlara matematiği ezberlemeyin, anlayın derdim. Sonra Almanya'da bir üniversiteye gittim. Orada bana konuyu sordular. Konuyu dedikten sonra hayır çok hızlısın diyordu, imkansız bu diyorlardı. Ama bu beni daha çok heveslendirmişti. Biraz önce dediğim gibi cetvel ve pergelle yıldız çizemediğimi söylemiştim. Bu konuyu geride bıraktım. Çok kolaydı, geldi. Bu üniversitede seçtiğim şeyi de bitirdim. Sonra 1955 yılında Ordinarius profesörlüğüne yükseldim. 1963'te Türkiye Bilim ve Türk Bilim Kurumu'na başkanlık yaptım. TÜBİTAK sonra 1974'te TÜBİTAK TÜBİTAK ödülü kazandım, bilim. Sonra ben matematiği bir meslek olarak görürdüm. Herkesin bildiği gibi resim çizmek, şarkı dinlemek, müzik söylemek gibi şeyler vardı. Ben de matematiği böyle konu olarak gördüm onlar gibi. Sonra 1910 yılından itibaren 10 liranın üstüne yer aldım.